Selamlar arkadaşlar. Bugün size konutla ilgili bir şeyler anlatayım. Ee, Özgür Demirtaş, kendisi ekonomist. iki bin yirmi yılında Covid zamanında Haziran, Temmuz gibi bir video yükledi YouTube'a. Ben de izledim o videoyu. Ee, o videoyu izlemeden üç beş ay öncesinde dört yüz elli bin T L'ye bir daire satın almıştım Manisa'da iki bin yirmi yılında. Nakit olarak aldım. Şimdi üç beş ay sonra video çektim. Bir daire almak mantıklı mı mantıklı değil mi diye video çekti. Bir de böyle, e, şey yaptı. E, böyle fiziksel olarak gerçekten araştırdı. Fiziksel bir dairenin fiyatını araştırdı. O fiyat üzerinden, e, hesaplamalar yaptı. Mantıklı mı değil mi diye daire almak bir hesaplama yaptı ve mantıksız olarak, e, sonucuna vardı. Gerçi biz o zaman onu dinleyip mantıksızdır diye o taşınmazları satsaydık arkadaşlar bugün nalları dikmiştik. Şimdi nasıl bir hesaplama yaptı onun detayına girelim. İstanbul'da bir daire buldu. Ataşehir'de. E, dört artı bir bir daire. Yeni sıfır daire. E, iki nokta iki milyon T L idi o gün. iki bin yirmi yılının ortasında iki nokta iki milyon T L faizlerde yüzde birin altında arkadaşlar. Tamam mı? Dedi ki bu kardeşim bu daireyi satıcı iki nokta iki milyon T L'den satmak istiyor diyor. Ancak diyor ben bu dairenin ederini hesaplayacağım. Kaç para ettiğini bulacağım. Eğer benim hesaplamam iki nokta iki milyon T L'nin üstündeyse o zaman ucuzdur, alınır. Eğer benim hesaplamam iki nokta iki milyon T L'nin altındaysa o zaman pahalıdır, alınmaz diye bir öngörü yapacaktı. Tabii bunu hesaplayabilmek için, o dairenin hesa-, ederini hesaplayabilmek için bazı varsayımlar yapıyor. İşte diyor ki işte bu on sene sonra fiyatı bu olsun. İşte faiz oranları, piyasadaki faiz oranları bu olsun ve kira çarpanı bu olsun diye belli bir hesap yapıyor. Kaç senede kendini amorti edeceğini hesaplıyor falan da filan da onun detayını girmeyeceğim. İstiyorsanız açın videosuna bakın. YouTube'da var, kendi kanalında. Şimdi faizin yüzde on beş olduğunu hesaplıyor. O günlerde zannedersem yüzde on beş. Zaten bizim enflasyon hep yüzde on gibi bir enflasyonumuz olur. Bir tık da üzerinde faizlerimiz olurdu. O zamanlar biraz biraz daha yükseliyordu sanki faizler. yüzde on beş gibi hesap etti faizleri. Dedi ki on yıl sonra bu ederi, evin ederi dedi üç milyon T L olsun dedi. Bakın iki nokta üç milyon T L iki bin yirmi yılındaki ederi, iki bin otuz yılındaki ederini üç milyon T L belirledi.
İşin acayibi, ben dört sene sonra bugün aynı bölgedeki bir satılık ev ilanına baktığımda yedi milyon T L gözüküyor internette. Bırakın on sene sonra üç milyon T L olmayı, daha dört yıl geçmiş ve yedi milyon T L internette aynı muadil dört artı bir dairenin fiyatı arkadaşlar. Şu anki piyasası zaten o piyasadan aldı o verileri. Demek ki iki bin yirmi yılında iki nokta iki milyon T L'ymiş. Şimdi bir de faiz tarafı var. Yani üç milyon olarak belirliyor on sene sonra. on sene içinde kira ne getiriyor, bunları hesaplıyor falan da filan da bir şeyler hesaplanıyor orada. Mantıklı mı değil mi? Bu sefer dairenin ederini bulacak ya, hem kira getirisini hesaplayacak hem fiyatını hesaplayacak on sene sonraki. İşte o mantıklı mı değil mi? Ederini, bugünkü ederini bulacak. İndirgenmiş hesaplama yöntemleriyle. Bugüne indirgiyorlar. Yani on sene sonraki ederini bugüne indirgeme metotları kullanarak hesaplıyor. E ne oldu? Hesapladı. E ne çıktı? Faizin yüzde on beş olduğunu kabul etti. Dairenin ederi bir nokta iki milyon T L çıktı. Yani iki nokta iki milyon T L piyasada istenen dairenin ederi bir nokta bir milyon. Arkadaş diyor, bu buradan daire, dairenin ederi bir nokta bir milyon. Ben gidip de buna niye yatırım yap-, yapayım dedi iki bin yirminin ortasında. Eğer dedi bu dairenin ederi iki nokta iki milyon T L olursa dedi şu şartlarda olur dedi. Faizi düşürdü. yüzde on beşlik faiz varsayımı yapmıştı ya. Faizi yüzde beşe kadar düşürünce, faiz yüzde beş olunca Türkiye'de o zaman iki nokta iki milyon T L ederine geliyor o daire. Dedik faizler zaten yüzde on iki, yüzde on üç. <coughs> Dolayısıyla bu dairenin ederi bir milyon iki, bir nokta iki, bir nokta üç milyon T L. Bu daireye iki nokta iki milyon T L vermek mantıksızlık, daire yatırımı yapılmaz dedi. Dolayısıyla arkadaşlar böyle bir kanıya vardı. Eğer biz de onu dinleyip o günlerde daire yatırımı yapmasaydık ne olacaktı? Ee, yani bizim o gün dört yüz elli bin liraya aldığımız daire yedi milyon T L oldu. <coughs> Yani şu an yedi milyon T L. E şimdi o gün dinleseydik, mantıksız deseydik, o yüzde bir faizler vardı. Gerçi ben nakit aldım da faiz krediyle alanlar oluyor. Düşük faizlerden alanlar köşelik oldu. Almayanlar baka kaldı arkadaşlar. Öyle bir durum oluştu ne yazık ki. Demek ki o, o hesaplamalar, bazen hesaplama yaparsın ama kullandığın matematik çok önemli. Bazen yanlış olabiliyor. Bazen ülkenin şartlarında zaten kullandığınız matematik varsayıma da dayalı. Yani iki çarpı üç, dört böyle bir denklem kurmuyoruz. Biz varsayıyoruz. Yani diyoruz ki faizler şu olsun. Gelecekte evin ederi şu olsun diyorsun. Yani bugünkü ederi, bugünkü satış fiyatını biliyor ama gelecektekini bilmiyorsun ki. on sene sonraki üç milyon dedi. on dört sene sonrakini yedi milyon deseydin o zaman o evin fiyatını hesapladığın zaman iki nokta iki milyon T L'nin çok üstünde çıkacaktı tabii ki.
Yani oradaki varsayım neydi? iki nokta iki milyon T L olan, iki nokta üç milyon T L olan evin on sene sonraki ederi üç milyon T L demesi bütün denklemi çöpe götürdü. Niye? Niye çöpe götürdü? Çünkü daha dört sene geçmiş, on sene geçmemiş. Şu an yedi milyon T L. Aynı bölgedeki aynı ev, aynı muadil ev. Peki faiz kaç? Faiz de yüzde elli altmış kredi faizleri şu an. Faizlerin yüzde ona düştüğünü düşün. Faizler yüzde ona düşerse o yedi milyonluk ev yirmi milyon T L olacak. Olayı anlıyorsunuz herhalde. O yedi milyonluk ev yirmi milyon T L olacak. Ki zaten önümüzdeki süreçte faizler düşecek. O yedi milyonluk evler yirmi milyona gidecek. Peki burada nasıl bir büyük hata yapıldı? on sene sonra üç milyon olarak öngörüldü. Bırak on sene sonra, dört sene sonra bilen üç milyon değil. Ki dört sene sonra yedi milyon ve faizler yüzde altmış yetmişlerde şu an. yüzde altmışlarda faizler, kredi faizleri. Dolayısıyla bu faizlerin düşmesiyle bu ev fiyatları daha da artacak. Yani diyorum ya hani faizler yüzde onlara çekilirse bu sefer yirmi milyon T L'lere gidecek bu daire fiyatları. Dolayısıyla arkadaşlar öyle kolay bir hesaplama yöntemi yok. Yani ne kadar uzman olursan ol, ne kadar e, profesyonel olursan ol, kolay bir şey hesaplayamazsın. Yani şimdi bizim gelelim mantıklı olarak bir şeyler konuşmaya. Herkes ben bir şeyler anlatayım biliyorum diyor. Şöyle yapıyorum böyle. Arkadaşlar birçoğu kesinlikle bir şey bilmiyor. Sen onu izliyorsun, dinliyorsun, biliyor zannediyorsun. Kesinlikle bilmiyor. Yani ev almaya gücün yetmiyorsa arsa al diyor mesela. Ya arkadaş arsa ne, ev ne? Yani daire almaya gücü yetmiyorsa arsa alsın. Ya arkadaş bir da yani bir arsanın fiyatı üç tane daire fiyatı en az. En az. iki üç tane yani iki buçuk üç tane daire fiyatı. Yani yüz yüz yirmi metrekare arsa, hadi gel göstereyim. Merkezde, şehir içinde yüz yüz yirmi metrekare arsa dokuz on milyon tane aşağı değil. üç tane daire fiyatı. Nasıl alacağım bunu? Dolayısıyla arkadaşlar böyle insanlar böyle akıl dışı konuşuyor. Neyin ne olduğunu bilmiyor. İşte ondan sonra biri çıkıyor efendim e, ne olacakmış? E, arsa fiyatları çok pahalıymış. Arsa sahipleri çok yüzde istiyormuş. Yüzde elli istiyormuş. Müteahhitler çok zorda kalıyormuş. Ondan sonra daireler yapılamıyormuş. Arsa sahipleri Avrupa'da yüzde otuzmuş. Bizde niye yüzde elliymiş? Ya arkadaş dangalak mısın nesin? Bizde niye yüzde elli? Devlet yüzde kırk beş bir kere senin arsanı kesiyor. Yani bin metrekarelik bir arsan olsun, yüzde kırk beşi devlete gidiyor. Kalıyor sana beş yüz elli metrekare bir yer. Anladın mı? O devlet, o devlet o arsaları kurumlara dağıtıyor. O kurumlar o, o senden kopardığı malları satıyor, yiyip bitiriyor. Sonra şöyle diyorlar. Ya devlet işte şey dağıtsın, arsa dağıtsın, bedavaya arsa. Ulan devlet arsa bulabilse zaten kendi başına sürecek o şeyi. Kelim şeyi olsa derler ya, belediyeler işte satıp satıp yediler bütün arsaları.
Yani yüzde kırk beşini aldılar. Kamu kurumları alıyor. Arsa yapacağım diyor. Giriyor işin içine, yüzde kırk beşini alıyor. Ondan sonra onları satıyor. Bir anda yiyor. Bitiyor. Tüketiyor. Efendim ne oluyor? Arkadaş buralarına kadar borçlu. Hele şu Manisa'da. Bir tanesi burasına kadar borçlu. Bütün belediyelerin borcu kadar borcu var. Ne yapmış? Sürekli borç almış. E kimse dememiş ki kardeş ben sana borç vermiyorum. Herkes borç vermiş. E şimdi, şimdi ne oldu? Şimdi ne oldu? İmar yapıp kendisine düşen olan arsa haklarını satıp onlarla borç kapatmaya gidecekti. Ne oldu? Ortada kaldı. AK Parti belediyeleri C H P olarak değişti. Ne oldu? Birdenbire her şey değişti. Küldür falan. S S K'ya borçlar, oraya borçlar. Buraya. Arkadaş böyle belediye yönetilmez. Bir kere sen halkın malını ortak olamazsın. yüzde kırk beş alıyor. Adam kanun koymuş, yüzde kırk beş alıyor. yüzde kırk beş ile bitmiyor ki. Diyelim bin metrekare yatırım yaptın. Tarla aldın evveliyatında. on sene, yirmi sene önce. O diyor ki beş yüz elli sana, dört yüz elli bana diyor. Bak beş yüz elli sana dedikten sonra da şöyle bir şey, güzellik göstereyim ben sana. Sonra diyor ki beş yüz elli çarpı sıfır nokta üç. Diyor ki bu beş yüz ellinin de hepsini kuramazsın diyor. Bunun diyor yüz elli metrekaresini kurursun diyor. Yani yüz elli metrekare kur diyor. Bir tarafta bir daire, bir tarafta bir daire, iki artı birlerden oluşan yedi sekiz tane dairen olsun diyor. Onu çok yapamazsın diyor. Anladınız değil mi? Yani kocaman bin metrekare alandan kura kura yüz elli metrekare alanı kurduruyor. Ondan sonra da işte sen diyorsun ki ya arsa payları pahalı, devlet bize arsa versin. Ulan devletin elinde bir şey yok. Özelde yani özeller satın almış evveliyatında bunu. Şehir büyümüş. Devletin elinde bir şey yok. Arsa yok. Arsa olsa zaten bir şey yapacak. Manisa'da mezarlığa hastane yapıyor. Top sahasına hastane yapıyor. Arsa mı var? Var mı arsa? Ulan, yani adam yok devlet halka dağıtsın, arsa dağıtsın. İşte arsa sahipleri çok oran istiyor. Hayır, çok oran istemiyor. O kadar sen çarçur yap, o kadar vergi al, o kadar milletin malına ortak ol. Ondan sonra arsa sahibi çok çok istemiyor kardeşim. Zaten arsa yok. Arsa yok. İmar yapılmıyor. Ya, imar yapılmaya kalksın milletin malını çalıyorlar arkadaşlar. Yani öyle senin bildiğin gibi olaylar yok. Yani geçen seneden beri benim bütün arsalarımın üzerinde işlem yapılmış. Yani ben takip ediyorum, sürekli takip ediyorum. Burada video çekiyorum. Bakın çalacaklar, çalacaklar diyorum. Ben zannediyorum ki bir tane iki tanesinin işlem yapıyorlar. Hepsinde yapılmış. Eşiminkileri de yapmışlar. Altı tane arsanın üzerinde işlem yapılmış. Benden habersiz.
Ne, ne bu? Ne bu arkadaşlar? Benim malımı çalma. Bir tanesinde işlem yapıyor. Mahkemelik olduk. Hadi orada haberimiz var da alıyor buradan seni oraya gönderiyor. Oradan oraya gönderiyor. Burada ya arkadaş bu çocuk oyuncağı mı? Böyle işlemler yapıyor arkadaşlar. Yani senin caddeye cephe olan bir konumdan alıyor, gidiyor bilmem tarlaların içine gönderiyor. Ben diyor imar yaptım diyor. Ne güzel. Kendi adamını oraya geçiriyor. Ne güzel, kanuna uygun diyor. Böyle bir hırsızlık olabilir mi? Aynen böyle bir hırsızlık var arkadaşlar. Böyle bir namussuzluk var ortada. Benim bütün arsalarımın üzerinde işlem yapılmış. Ben size buradan videolarını çektim. Bu Yunus Emre Belediyesi gece gündüz imar yapıyordu. Gece gündüz milletin malınla uğraşıyordu. Yani gece gündüz milletin malını nasıl gasp ederim, nasıl işlem yaparım, nasıl katakulleye getiririm, bunun hesabını yapıyordu adamlar. Allah'tan seçilmediler. Allah'tan seçilmediler. Dolayısıyla arkadaşlar bütün arsalarımın üzerinde işlemler yapılmış. Cezalar kesilmiş. Yani ne olmuş? Ne olmuş efendim diyebilirsin. Ne olmuş? Arkadaş ne olmuş biliyor musun? Ben iki bin on yedide satın aldığım üç dört tane arsayı zannediyorum ki benim üzerimde. iki bin yirmi üç yılında adam benim bilgim olmaksızın işlem yapmış o arsa üzerinde. Arsaların metrekarelerini değiştirmiş. Arsaların ada parsellerini değiştirmiş. Yani o benim elimdeki tapular geçersiz olmuş. Benim elimdeki tapular geçersiz olmuş. Sonra bir daha tapu çıkarmış adam. Yeni tapular çıkarmış. Benim haberim yok. Bana bilgi verilmiyor. Bütün arsalarımda yapılmış. Sonra geçen de geçen hafta ben arsa sattım. Bir tane arsa sattım geçen hafta. Sonra arkadaşlar e, geçen hafta gittim arsa satmaya. Adam diyor senin borç var. Ne borcu diyorum? Ceza borcu. Ne, ce- ne cezası? Efendim usulsüzlük. Ne usulsüzlük yapmışım? İşte sen arsa satın almışsın, bize söylememişsin. Bize bildirmemişsin. Yani arsa satın aldıktan sonra belediyeye bildirmen gerekiyor. Bu arsa benim üzerimde, vergisi çıksın ortaya. Arkadaş nasıl bir arsa almışım? Adam diyor ki böyle böyle bir arsa almışım. Ne zaman almışım? İşte iki bin yirmi üçün sonunda almışım. Allah Allah. Ada parseli ne? Allah Allah. Arkadaş sonra gidiyorsun, bakıyorsun, inceliyorsun. Benim var olan tapulara işlem yapıp var olan tapumu işlem yapıp tekrar o tapuyu bana satmış kurum. Yani orada satış tarihi iki bin yirmi üçün sonu. O satış tarihinden itibaren atıyorum bir ay iki ay içinde ben gidip belediyeye e, evrak vermediğim için Ee, ne olmuş? Bu sefer usulsüzlük yapmışım ben. üç bin beş yüz lira bana ceza kesilmiş. Neymiş? Ben üzerime, yani ben bir mal almışım. Belediyeden gizlemişim vergi. Zaten arkadaş bu kadar dangalaklık olmaz. O aldım, satın aldığım yerin zaten vergisi yok. Vergi sınırları dışında bir yer o arsa. O mahalle, mahalle yani bir şehir içinde bir yer değil, vergiye tabi olan bir yer değil. Sonradan mahalleye, Büyükşehir kanunuyla mahalleye dönüştürülmüş bir yeri satın aldım. Bunun vergisi yok. Adam sen vergi kaçırdın diye ikinci derece usulsüzlük yaptım. Nasıl usulsüz? Efendim sen yeni yer satın almışsın, bize bildirmemiş. Ya kardeş bu zaten bildirsem de vergisi yok. Vergisi yok. Zaten ben satın almadım. Benim malımı benim üzerimden çıkarıp bir daha benim üzerime sokmuş adam. Ondan sonra diyor ki kardeşim sen usulsüzlük yapmışsın. Bunu yaparken bana söyleme. Dedim kardeş sen ne zaman astın? Ne zaman bana bilgi verdin? Efendim bizim bilgi verme şeyimiz yok. Sorumluluğumuz yok. Biz askıya asarız. Ulan dangalak. Dangalak, ben askıları takip ediyorum. Ben askıları takip ediyorum bir senedir ve gelip size soruyorum burada işlem oluyor mu diye. Olmuyor diyorsunuz ya. Askıda asmadınız ya. Nasıl oldu? Nasıl ceza yazdın? Efendim o zaman bizden değildir, başka bir yerde. Arkadaş bu kadar delirmemek elde değil. Yani senin malını senden habersiz katakulli edip sadece benim üzerime olan şey bana ceza yazmıyor. Bütün köylüye ceza yazıyor arkadaşlar. Adamın üzerine olan malı tekrar üzerine satıyor. Adamın malını adama satıyor tekrar ama adamın haberi yok. Sonra sen iki ay içinde gelip belediyeye haber vermedin diye üç bin beş yüz lira ceza kesiyor. Böyle bir dolandırıcılık olur mu arkadaşlar? Adam deli olmamak elde değil. Böyle manyak bir ülkede yaşıyoruz arkadaşlar. Deli olmamak elde değil. Sen kime, nerede astın? Bana bilgi verdin mi? Yok. Askı yaptım diyor. Hadi göster askını diyoruz. Askıyı gösteremiyorlar. Arkadaş öbür tarafa atıyor topu. Kadastro dairesi. Kadastro dairesine gidiyorum. Kardeşim sen ne yaptın benden habersiz diyorum. Ya diyor işte kırk yıldan beri düzenlenmiyordu orada parseller. İşte biz onun için düzenleme yaptık geçen sene. Kardeş sen düzenleme yaptın da ben beş sene önce zaten para verdim. Meclise soktum. Belediye meclisinden onay aldım. Kendi paramla yaptırdım o düzenlemeleri. Benim parsellerimin hepsi düzgündü. Hepsi düzgündü kardeşim. kırk yıllık bir parsel yoktu orada. Adam beş yıl önce düzenleme yaptığım parseli bir daha düzenlemeye sokuyor. Benim üzerimden alıp bir daha benim üzerimden. Aslında şöyle yapıyor. Benim parsellerim yan yana böyle diyelim e, bin metrekare parsel ayırdım ben. Bunu değiştiriyor. bin on beş metrekare yapıyor. Ada parselini değiştiriyor. Ondan sonra bu artık yeni tapu olmuş oluyor. İki ay içinde de sen gidip bunu belediyeye bildirmen lazım. Aslında bu kurum böyle bir düzenleme yaptığını bana bildirmesi gerekiyor. Ben diyor askı yaptım diyor. Nerede askı yaptın diyorum. Köylüye soruyorum. Köylü de diyor askı yapmadım.
Arkadaş adamı delirtirler bunlar ya. Böyle bir manyak, böyle bir sistem olabilir mi ya? Böyle bir sistem, adam bilerek beni dolandırıyor. Yani beni resmen dolandırıyor. Ondan sonra da bana diyor ki sen diyor ikinci dereceden usulsüzlük yapmışsın. Al bakalım cezayı öde diyor. Ceza ödüyorsun. Nasıl bir ülkede yaşıyoruz arkadaşlar? Onun için öyle. Yani bunun hesabı, şunun hesabı, yok ev böylemiş, yok daire böylemiş, yok şöylemiş. Yani basit basit hesaplar yapıp, basit basit hesaplar yapıp sizin kafanızı bulandıran çok insan olacak. Öyle hiçbir şey kolay değil arkadaşlar. Yani sizin üç kuruşluk bir malınız olsun, onu sizden çalmak için nasıl takla atan insanlar olacak. Dolayısıyla öyle malınızı korumaya bakın. Yani malınızı katlamaya bakmayın. Malını katlayanlar bil ki hırsızdır, çalıyordur arkadaşlar. Öyle şu zamanda mal katlanacak bir yer yok. Çalarsan ancak katlarsın malını. Öyle yok yani. Yok ben fabrikatörüm, malım katlıyor. Görüyoruz fabrikada. Hani katlayan mı var? Fabrikalar iflas ediyor. Onun için arkadaşlar hani burada benim dediklerim size yol gösterir. Yani ben burada fiilen adam benim malımı çalmaya çalıştı. Dava açtım. üç sene davalar sürdü. Şu anda benden habersiz bütün taşınmazlarımın üzerinde işlem yapmış. Ondan sonra burada çıkıyor YouTube'da adamlar. Efendim ekonomi bozuluyor, daire satışları artıyor, arsa satışları artıyor. Ulan arsa satışları ne artacak? Benim arsamın üzerine benden alıp bir daha bana satıyor. Bunu da satış olarak görüyorsun sen. Yani benim haberim yok. Ben dört tane alım satım yapmışım. Benim haberim yok. Bu hafta bir tane yaptım. Ondan haberim var. Onunla dört tanesinin cezasını gördüm. Ondan sonra eşimin üzerine olanlar var. Onlarda da belki ceza yedik. Bilmiyoruz yani, haberimiz yok. Bizden habersiz bir şeyler yapılıyor ortada. Bize bilgi verilmiyor. Köylüye de bilgi verilmiyor. Efendim biz astık. Nereye astın yavrum? Nereye astın? Göster astığın yeri. Astığı yer de belli değil. Arkadaş yani böyle bir düzen olmaz. Onun için Onun için malınıza, mülkünüze sahip çıkın. Belki daireniz vardır, orada bir sıkıntı olmaz ama arsanız ya da tarlanız varsa buralarda her an sıkıntı olma ihtimali var. Çünkü sizden habersiz birileri bir şey yapıyor. O belediyedeki insanlar sizin aleyhinize bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Onu şimdiden söyleyeyim. Gerçi herkesin üzerinde böyle şehir merkezlerinde arsalar yok. Herkesin bunu düşünme şeyi yok. Herkesin malına mukayyet olma durumu yok. Ama eğer olursa öyle bir yatırım yaparsanız da bu anlattıklarım kulağınıza küpe olsun. Yani o yatırımı yapıp da gidip Amerikalara giderseniz vallahi o üzerinizde olan yer oraya geçer, buraya geçer, vakıfların üzerine geçer. Anlamazsın bile arkadaşım. Anlamazsın bile. Onun için yatırım yapacaksan o yakınına yap, yatırım yapacaksın. Yani ben yatırım yapıyorum efendim, e, Türkiye'nin diğer ucuna. Olmaz kardeşim. İşte ben yatırım yapıyorum Amerika'ya. Olmaz kardeşim. Ben yatırım yapıyorum Dubai'ye. Dubai'deki daireler çok iyiymiş. Arkadaş olmaz. Sen elinin altında görebileceğin bir yerde yatırım yapacaksın. Sen oradaysan, onu görebiliyorsan, ona tutabiliyorsan, ona hükmedebiliyorsan o zaman. Ya biz elimizin altında olmasına rağmen çaldıracağız yani mallarımızı. Düşün yani, sen gidip de Dubai'ye yatırım yapacaksın. Hiç bilmedin kanunu, bilmedin yönetmeninden bir şey yapar adam, kamulaştırır, bir şey yapar malını. Al başına bela. Yani birilerinin lafıyla gidip de bilmediğiniz yerlere yelken açmayın. Herkese iyi günler.